Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, ne yapacaktık ya? Aklıma gel. Video çekeyim derken güzel buldum. Çok güzel. Neyse. Bugün sizlerle birlikte küçük ailemin devamını getiriyorum. Çok önce çektiğim bir videoydu. Yeni devamını getiriyorum. İnşallah yani seversiniz. Sanırım part dört falan, bölüm dört müydü, üç müydü bilmiyorum. Ee, part beş ya da dördün gelmesini istiyorsanız altmış like. O zaman başlayalım yani. Küçük aileme başlıyoruz. Bakalım. Ay vallahi da çok yoruldum bu yemekleri pişirmekten. Ay bu kızım falan ne zaman gelecek acaba? Sabah, sabah şu an bir olmuş sabah saat. Gelmiyorlar hala ya. Gıcık oldum ya. Bir tane ekmek çıkartayım. Nerede bu ekmekler? Ekmek. Ha şükür ya. Ekmeği aldım. Koydum burada pişiriyorum. Ne güzel vallahi. Şimdi ben bunları fırına atayım. Böyle pişsinler. Güzel hamburger olsun. Ay, hamburger diyorum. Hot dog olsun onlar için. Benimkilere vallahi çok şanslılar ya benimkiler. Şimdi bunu açtık. Şöyle pişir pişir tamam. Ay benim pişirmeme gerek kalmadı. Ocağı, ocağı kapatayım. Ay bu ne ya? Tamam. Şimdi ben burada bekleyeyim onun yani pişmesini. Tam pişti sanırım. Pişmiş. Alayım şunu da şuradan. Ay yandım yandım yandım. Ama böyle alamam böyle. Ocağı da kapatayım ya. Şimdi e, ne yapabilirim? Nasıl alacağım onları? Şuna koyayım alayım bence. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allah ay elim elim yandı. Elim Allah. Tamam şimdi ben onları bekleyeyim. Ee, tabak nerede? Tabakları nereye koymuştum? Ha burada. Şöyle soft bir tane evimiz var zaten. Yine almıştık. Yani ucuz çıktı.
Yani parası bin dokuz yüz falan da, bin dokuz yüz doksan beş falan da. Yani iyi tuttu. Şimdi şöyle belki. Ay elim, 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 ah, Allah. Tamam, tamam, sakin. Ding dong, ding dong, ding dong. Aa, kapı çaldı sanırım. Sanırım. Bakayım. Kimmiş? Aa, ne haber, ne yapıyorsunuz? Siz mi geldiniz? Ne haber, ne yapıyorsunuz? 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 İyiyiz, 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 iyiyiz. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz. Ay tamam, tamam. Gene size sosis de hazırladım. Zaten bu kokulara da bayılırım ben Allah. Şimdi oturayım ben de. Şimdi. Ee, şuraya oturalım o zaman. Ah, çok güzel kokuyor. Mükemmel ya. Mükemmel harbiden ya. Bayıldım. Vallahi çok güzel. Bayıldım ya. Çok güzel anne. Teşekkür ederim güzel kızım. Allah Allah. Ay artık bizim de bir şeylerimiz oldu. Paramız yetebildi bir şey almaya. Ay. Ama benim çıkmam lazım. Arkadaşımla buluşacaktım da. Ha anneciğim tamam o zaman. Ben evde dersime falan çalışacağım. Sonra telefona bakabilir miyim? Tabii ki de bakabilirsin kızım yani. Niye soruyorsun şimdi bunu? Neyse ben çıkayım. Hadi bay bay canım. Bay bay. Bay bay. Evet baba, annem gitti. Ne yapayım? Kızım sen ilk olarak bence ders yap. Ya. Tamam. Tamam. Kızım çabuk ders yap bakayım. Ben de sana bakıyorum burada yanında. Tamam ya. Üf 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 üf. Üf üf üf. Yeter. Ders yapacağım. Mış mış mış. Neyse ya.
İşte boş ver ya. Yaptım. Evet, bravo kızım. Dersi yaparlar. Baba şimdi ders yap. Ay, şimdi telefon ile oynayabilir miyim? Tabii ki de kızım yani şimdi. Ama e, çok az oyna. Kredi kartını versene. Tamam mı? Telefonum ne? Telefonum yok. Telefonum. Telefonum yok. Harbiden telefonum yok ama. Telefonum nerede? Burada yok. Ay ay. Telefonumu kaybettim. <laughs> Baba telefonum yok. Ay kızım iyi misin? Telefonum yok. Tamam kızım, sakin ol. Buralarda bir yere koymuşuzdur. Tamam, tamam. Sakin ol canım, sakin. Tamam mı? Sakin ol. Sakin ol, sakin. Tamam mı? Sakin ol canım, sakin. Ya. Ya baba. Ay baba çok ağrıyor. Çok üzülüyorum. Telefon. Ha burada telefon. Telefonum. Ah bak kızım dedim ya.
Son soğuk hafta artık.
Ay. Yay. Bana bana şunu açsana. Ne kızım bakayım. Toca Life, Roblox, Minecraft. Onlar da her şeyi al, tamam mı? Premium yap beni orada. <laughs> Tamam kızım. Kaç para tutar hepsiyle? Baba onlar kaç para tutar söyleyeyim mi? bin beş yüz. bir beş sıfır sıfır derken on beş mi? Hayır baba. Ne? bin beş yüz mü?
Ne haliniz varsa görün dedim.
Kızım Allah Allah al, alırım tamam alırım. Paramız var çok, çok sonuçta. <laughs> Kızım kartım ver. Kartımda kaç para varmış kalmış bir bakayım.
Üzülmesin buradan. Tek derdim o benim.
Ay, çok az kalmış. Tamam ama onu senin için alıyorum. Kızım başka bir şey isteme bir daha, tamam mı? Tamam baba, zaten her şeyi istiyorum şu an senden. Bütün oyunlardaki her şeyi al.
Abim de onu diyor.
Tamam tamam tamam.
Kendisine bir sıfır diyor, ön cepheyi diyor versin.
Şimdi biz ne yapacağız?
O şartla diyor.
İşte çok kötü oldu bu. Neyse. Aldın mı baba? Aldın mı? Dur alıyorum kızım, bir bekle be.
Arsayı vereceğim bedavaya.
Allah Allah.
Ar- arkadaki evi bana verecek.
Aldım. Hmm. Neyse. Şimdi ben bunları oynayayım o zaman. Tamam kızım, tamam tamam.
Boynunuza versin o arsayı diyor.
Şimdi anneye dönelim bakalım. Annemiz ne yapıyormuş? Ay kanka seni çok özlemişim. Ben de kanka vallahi. Ne oluyor be? Ne oluyor lan? Biz ne olduğunu sorabilir mi? Çünkü buradaki şeyler kapanıyor. Ne oluyor? Aha. Aa, ne oluyor be? Burası kapandı mı şimdi? Yok kanka be, kapanmaz. <laughs> Kanka kan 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 kanka.
Şu anda bilmiyorum aşkım.
Kanka ya boş ver, takma kafana ya.
Sonra kayboluyor gidiyor.
Neyse kanka ne yapak? Kanka bence çıkalım buradan. Kanka. Kanka gördün mü? Bak gördün mü? Ne oluyor? Her yer açılıyor. Sanırım elektrik sıkıntısı olmuş. Ya ama e, bizim bunu yavaşlatmak gerekiyor. Kanka ben bunu alıyorum. Kanka ben de ondan alacağım. Ama kanka benim istediğim şeyi niye alıyorsun sen? Ya kanka bana onu versene sen ya. Aynısını ben farklı istiyorum ya. Alamıyorum be.
Arsa veriyorum ona bedavaya diyor. Belki babamdan ileri.
Tamam şükür aldım. Alamıyorum, kafayı Açım.
Yine yapacağım ben yapmadım ya.
Heh. Tamam gel kanka yiyelim biz. Kanka ben çok aç gözlüyüm şu an, çok açım. Seninkini bile yemek istiyorum. Kanka şunu tut. Kanka şunu da tut. Kanka ben çok açım. Kanka, kanka, kanka biz bunları tutamıyoruz ki. Kanka, ee, abartmışım sanırım. Bekle. Burada şunları ben götüreyim. Koyamıyorum ha, kafayı yiyeceğim. Geliyorum kanka. <laughs> Kanka ya. Üf. Ben çok açım.
Sandalyeleri alacağım senin oraya bir tasardan
Alacağım gör. Ne gördüysem onu alacağım. Alacağım işte.
Falan filan. Şey anneme bir
<sighs>
ön daire versin içeride.
Çok açım. Açım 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 açım. Her yemek benimdir. Restoranı satın alacağım ben kanka ya. Çok güzel. Kanka ya. Kanka saçmaladın. Güzeller. Yemiyorum be. Oo. Kan- kanka. Ver lan onu bana. Allah. Kanka yirmi yedi yaşında kadınsın yani. yirmi yedi bile değil. otuza geldin. Kanka otuz yaşında kadınsın. Ne yapıyorsun? Kanka çıldırdın mı? Yok kanka. Acıkmışım da. Böyle bir açlık görmedim gerçekten. Helal ediyorum sana. Yuh kanka. Yuh ya. Yemeğimi bile aldım. Kanka sen de sana ben şunu bırakayım istersen. Yer misin bunu? Kanka ver ver, çok acıktım. Yeterli. Kanka bak bana kel oldum. Kanka bana da ver bir. <laughs> Kanka ben de çok komik oldu ama. <laughs> Tabii komik. Aa, burada neden ışık kapanması oluyor? Ne oluyor ya? Işıklar kapanır.
Aa. Aa. Kanka ne oluyor burada? Kanka bu insanlar niye yok oldu? Kanka kaç, kaçmamız lazım. Kanka bir şey yiyeceğim. Tabaklayarım ben bunu. Kankacığım sen hala açlıktasın. Kapanmış burası kanka. Ya kanka. Kanka burası direkt kapandı ama. Kanka yardım et. Allah. Aç, açtık. Açıldı açıldı açıldı. Tamam, sorun yok. Tamam. Burası direkt Aa, kapandı. Ne oluyor? Kapandı. Ne, ne oluyor ya? Ne, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Kurtarın bizi. Ay. Tamam. Gece olmuştur ve herkes yatmıştır. Ve bizimkiler de sokakta kalmıştır. Ama bizim şu annenin arkadaşı evde tek kalıyordur ve anahtarını almıştır. Ama bizimki anahtarını almamıştır. Bu yüzden sanırım onun evinde kalacaklar. Zaten bizim diğerleri de yattı. O yüzden bakalım. Göreceğiz ne olacağını. Kanka burası benim ev sanırım, bir dakika. Kanka kimse açmıyor, demek ki bu ev benim. Kanka ben bir anahtarımı çıkartayım. Çıkırt. Aa evet, anahtarım burada. Çıkırt. Heh, evet burası benim evimmiş. Kanka bak. Yeni, burası ben yeni tanış, taşınmışım. Sizin tam yan apartmandayım. Tek kalmıyorum. Sadece bir tane çocuğum var ama kanka oha yedi, yirmi yedi yaşında çocuk mu alıyorsun? Ya kanka ben sokak doğuruyorsun yani. Ben sokakta buldum onu. Ha kanka iyi ben de yani. Tamam kanka gel bak. Ama sessiz ol, uyuyordur çocuk. Bak burada eşyalarını almışım ben. Şimdi e, buradan bakayım. Ee, Bakayım çocuk uyuyor mu? Kanka sessiz ol. Bizim apartmanda uyuyor. Bizim zaten biz apartmandayız. Evet uyuyor bak. Bebek daha sokakta buldum kanka. Ay kanka çok tatlı. Kanka sen burada uyu. Çok uykusu gelmiş. Neyse ben de uyuyayım. Pis. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yarın belki devamını getirebilirim. Muah, muah, muah. Bay bay. Bay bay.